Bizler ekip olarak Van'da yaşayan bazı vatandaşlara hayalindeki mesleği sorduk. Aldığımız cevapları da sizler için derledik.
Genel olarak vatandaşların çoğu çalıştığı işi beğenmiyorken çoğu insan da işsizlikten yakınıyor.
Okul okuyor.
Hangi bölümü okuyorsunuz? Ne okuyorsunuz?
Fen bilgileri okuyor.
Peki ileride hangi meslekte çalışmak isterdiniz ya da hayalinizdeki mesleği yapıyor musunuz?
Valla Allah hangisini nasip ederse.
Gönlünüzden geçen herhangi bir meslek yok mu?
Yoktur.
Meslek olarak yani tekniker olmak isterdim. O da olmadığı için, hayat koşullarından dolayı için. Bir de insanın babası olmadığından dolayı işte mecbur okulu bırakmak zorunda kaldık. Ama çok şükür yani kendimi toparladım. Şu an ne işte proje. İnşaat genel demir sektöründe mi? Çok şükür. İdare bir yerdeyim, çalışıyorum. Dört dörtlük hayatım da var. Hiç kimseye minnetim de yoktur zaten bu zamana kadar. Öyle yani.
Çalışıyorum ben.
Hangi işle yapıyorsunuz?
Beyaz eşya teknik servisi.
Peki e, hangi meş- meslekte çalışmak isterdiniz?
Yani yani ben şu an kendi mesleğimden memnunum diyelim. Onun dışında yapmak istediğim başka bir meslek.
Gönlünüzden geçen başka bir meslek var mı? İşte keşke şunu yapsaydım dediğiniz.
Yani mühendis olabilirdi. Mühendis diyebilirim.
Ekibimiz bazı vatandaşlara hayalindeki meslekleri sordu.
Merhabalar, çalışıyor musunuz?
Yok.
Peki e, ne işle uğraşıyorsunuz?
Şu anda üniversiteye hazırlık yapıyorum.
Peki üniversiteye hazırlanırken ileride hangi meslekte çalışmak istersin ya da hayalindeki meslek nedir?
Hani hayalimdeki meslek polislik ya da e, anaokulu öğretmeni falan. Öyle şeyler istiyorum. <laughs> Ama hani genelde hani buraya da siz sormaz ama ben söylüyorum. Buraya yorum yapmak gerekirse hani insanlar için çok yararlı olacak. Hani e, sonuçta içeridekiler böyle hani makineyle yapılmamış, normal kendi elleriyle dikilmiş şeyleri tanıtıyorlar. İşte insanlar onun hakkında bilgi öğreniyor. Yani eskiye dair bilgiler öğreniyor.
Çok teşekkür ederim. Çalışıyor musunuz?
Öğrenciyim, çalışmıyorum.
Peki ileride hangi mesleği yapmak istersiniz?
Yani tabii ilerleyen zamanlar ne olur bilemem ama avukatlık olursa eğer iyi olur. Yani hedefimdeki meslek avukatlık.
Teşekkür ediyoruz. Çalışıyor musunuz?
Hayır, çalışmıyorum, öğrenciyim.
Peki ileride ne iş yapmak istersiniz? Hangi meslekte bulunmak isterdiniz?
Vallahi bu devirde okumak zor ama yani ben e, şu an sayısal öğrencisiyim. İstediğim meslek e, mühendislik olduğu için önü kapalı. Onun için çok çalışmaya gayret ediyorum ama e, umarım tuttururuz da <laughs> mühendisliğe e, adım atarız. Mühendislik istiyorum yani.
Tabii. Herkesin hayali var ama hayaller bir türlü olmuyor arkadaşlar, gençler. Yani insan emek olmayınca, çaba olmayınca olmuyor. Çok büyük emek lazım, aşırı çaba lazım. Günümüz dünyası büyük emeği, çalışmayı, çabayı öngörüyor bizlere.